Asal Oto Galeri. En uygun araba fiyatları ile en güvenilir galeri Asal Oto Galeri. Asal Oto Galeri, İskele ve Lefkoşa şubeleriyle en uygun fiyatlarla en güvenilir hizmet veren galeridir. Her kesim ve herkes için arabalar Asal Oto Galeri'de. Asal Oto Galeri, Lefkoşa Fuar karşısı Lemar Market yanı, İskele, Ercan Karpazana yolu üzeri Larnaka Bulvarı'nda. Telefon sıfır beş yüz kırk sekiz sekiz yüz yirmi beş sıfır sıfır altmış altı. Asal Oto Galeri.